Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle işçi problemleri çözmeye devam edeceğiz. Hemen örnek sorumuza bakalım. Aynı nitelikteki sekiz işçi bir işi otuz günde bitirebilmektedir. İşin yarısı bitirildikten sonra iki işçi işten ayrılıyor. Kalan işi geriye kalan işçiler kaç günde bitirir? Şimdi işin tamamı kaç günlük? otuz günlük. İşin yarısı kaç günlük o zaman? on beş günlük. Eğer her şey yolunda gitseydi sekiz işçi işin yarısını kaç günde bitirecekti? on beş günde. Ama iki işçi işten ayrılıyor. Yani kaç işçi kalıyor? altı işçi. Bu kalan altı işçi acaba geriye kalan işi kaç günde bitirir? Bu kadar kolay. İşçi sayısı azaldığı için gün sayısı artacak. Yani burada ters orantı kurmak zorundayız. sekiz kere on beş, altı kere x. altıyı üçe böldüm iki, on beşi üçe böldüm beş, ikiyi ikiye böldüm bir, sekizi ikiye böldüm dört. Yani x kere bir x, dört kere beşten kalan altı işçi bu işi yirmi günde bitirir. Tamam. Devam edelim. Aynı nitelikteki on iki işçi bir işi kırk günde bitirebiliyor. İşin yarısı bitirildikten sonra yedi işçi işi bırakıyor. Kalan işi geriye kalan işçiler kaç günde bitirebilir? Aynı tarz soru. Demek ki işin tamamı kırk günlük. Yarısı kaç gün o zaman? Yarısı kaç günlük? yirmi günlük. Eğer diyorum ki her şey yolunda gitseydi bu on iki işçi işin yarısını yirmi günde bitirecekti. Ama yedi işçi işi bırakmış. Yani geriye kaç işçi kalıyor? beş işçi. O zaman beş işçi bu işin yarısını kaç günde bitirir? <clears throat> Şimdi işçi sayısı azaldığına göre gün sayısı artacak. Yani burada nasıl bir orantı var yine? Ters orantı var. on iki kere yirmi, beş kere x. beşi beşe böldüm bir, yirmiyi beşe böldüm dört. dört kere on ikiden demek ki geriye kalan beş işçi bu işin yarısını kırk sekiz günde bitirir. Devam edelim. Aynı nitelikteki on altı işçi bir işi yirmi günde bitirebiliyor. Evet. İşin bir bölü dördü bitirildikten sonra altı işçi işten ayrılıyor. Kalan işi geriye kalan işçiler kaç günde bitirebilir? Bu sefer işin yarısı demiyor. Bakın tamamı yirmi günlük işin. İşin ne kadarı bitiyor?
bir bölü dördü bitiriyor. Yani yirmi gün, dediğim gibi bakın tekrar ediyorum. İşin tamamı yirmi günlük. İşin bir bölü dördü bitiriliyor diyor ya. bir bölü dördünü bulacağım. yirmiyi dörde böldüm. bir bölü dördü kaç günlükmüş? beş günlük bir iş. O zaman geriye kaç günlük iş kalır? Tamamı yirmi günlükse beş günlük iş bittiğine göre geriye on beş günlük iş kalır. Her şey normal gitseydi on altı işçi bu işi kaç günde bitirecekti? on beş günde, değil mi? Yani bir bölü dördünü bitirdikten sonra geriye kalan işi on beş günde bitirecekti. Ama altı işçi işten ayrılıyormuş. Yani on altı işçi değil, geriye kaç işçi kalıyor? on işçi. O zaman bu on işçi işi kaç günde bitirir? Geriye kalan işi. Tabii ki yine ters orantı kuracağız. Çünkü işçi sayısı azaldığı için gün sayısı artacak. on altı çarpı on beş, on çarpı x. beşe böldüm iki, beşe böldüm üç, ikiye böldüm bir, ikiye böldüm sekiz. sekiz kere üçten demek ki geriye kalan on işçi bu işi kaç günde bitirirmiş? yirmi dört gün. Devam edelim. üç işçi bir işi sırasıyla A, B ve C günde bitirebilmektedir. Üçü birlikte aynı işi yirmi dört günde bitirebildiğine ve A küçük B küçük C bağıntısı bulunduğuna göre C için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Şimdi A günde, diğeri B günde, diğeri C günde bitiriyormuş ve üçü birlikte yirmi dört günde işi bitiriyorlarmış. Bu bağıntıyı ben yazabilirim. Diyorum ki bana C ile ilgili soru mu soruyor? Evet. O zaman diyorum A küçük B küçük C'yi vermiş ama ben diyorum eğer hepsi birbirine eşit olsaydı o zaman şurada ne yazabiliriz? bir bölü C, bir bölü C, bir bölü C eşittir bir bölü yirmi dört yazabilirdik. Paydaları aynı olduğu için üç bölü C eşittir bir bölü yirmi dört. İçler dışlar çarpımından C kere bir C, üç kere yirmi dörtten yetmiş iki mi yapardı? Ama hepsi birbirine eşit olsaydı. Şimdi C içlerinde en büyüğü, o zaman diyorsunuz ki C içlerinde en büyüğü olduğu için C yetmiş ikiden daha büyük olmalı. Hangi seçenek? E seçeneği. Tamam. Bunlara dikkat etmeliyiz. Başka sorularımız da var, bakalım. üç işçi bir işi sırasıyla P, R ve S günde bitirebilmektedir. Üçü birlikte işi on altı günde bitirebildiğine ve P küçük R küçük S bağıntısı olduğuna göre S için ne söylenebilir? Aynı tarz soru.
Biri P, biri R, biri S günde bitiriyormuş ve üçü birlikte on altı günde bitiriyormuş. Yine bağıntımızı görüyorsunuz. Ben yine diyeceğim ki S için sorduğu için ben P, R ve S diyeceğim eğer eşit olsaydı. O zaman şöyle yazabiliriz. bir bölü S, bir bölü S ve bir bölü S eşittir bir bölü on altı. Yani üç bölü S eşittir bir bölü on altı. İçler dışlar çarpımından on altı kere üç kırk sekiz. S eşit kırk sekiz olabilirdi. Ama S burada en büyük olduğu için o zaman ne diyeceğiz? S büyük kırk sekiz olmalı. Devam edelim. Eşit kapasiteli on iki işçi birlikte bir işe başlıyor. Üçüncü günün sonunda iki işçi, dördüncü günün sonunda bir işçi işten ayrılıyor. Bu iş toplam sekiz günde bittiğine göre işçilerden biri bu işi kaç günde bitirir? Bakın iş bitiyor bir kere. Toplam sekiz günde bitiyor ama iş bitiyor. Bunu unutmayalım. Yani ben denklem kurduktan sonra en son kaça eşitleyeceğim? İş bittiği için bire. Ve günlerimin toplamı sekiz olacak. Buna dikkat edelim. Ben diyeceğim ki bir işçi işi A günde bitirirsin. Tamam mı? Bir işçi işin bir günde ne kadarını yapar o zaman? bir bölü A'sını yapar. Şimdi on iki işçi var. Önce hepsi çalışmaya başlıyorlar. Tekrar ediyorum. Bir işçi işi A günde bitirsin dedik. on iki işçi, şimdi bir işçi bir, bir günde bir bölü A'sını yaparsa on iki işçi on iki çarpı bir bölü A'sını yapar. Fakat bunlar beraber kaç gün çalışıyor on iki işçi? üç gün. Çünkü ne diyor? üç günün sonunda. Yani üç gün bir çalışıyorlar. Hepsi birlikteler yani üç gün. Tamam mı? Tekrar diyorum. Niye çarptığımı tekrar söyleyeceğim. Bir işçi bir işi A günde bitirirse bir günde bir bölü A'sını yapar. on iki işçi on iki çarpı bir bölü A'sını yapar. üç günde de on iki çarpı üç çarpı bir bölü A'sını yaparlar. Tamam mı? Burayı yazdık. Sonra bakın bu şu an üç günlük süreç. Sonra dördüncü gün, üçüncü günün sonunda iki işçi ayrılacak. Bunu unutmayalım. Üçüncü, üçüncü günün sonunda kaç işçi ayrılacak? İki işçi. Şimdi bir işçi bir günde bir işin bir bölü A'sını yapardı.
Üçüncü günün sonunda iki işçi ayrıldı. on işçi kaldı. Tekrar edelim. İki, üçüncü günün sonunda iki işçi ayrıldı. on işçi kaldı. Peki diğer e, şeye baktığınızda bakın. Üç günün sonunda diyor iki işçi. Gördüğünüz gibi. Dördüncü günün sonunda bir işçi işten ayrılıyor. Yani burada bakın üç gün geçti. İki işçi işten ayrıldı. Bir gün daha geçti. Bakın burada arada kaç gün geçiyor? Bir gün. Üçüncü günün sonunda iki işçi ayrıldı. Ve dördüncü günle ilgili bir bilgi veriyor. O zaman burada bir gün geçmiş olacak. Devam edelim. Dördüncü günün sonunda bir işçi işten ayrılıyor. Şimdi bir işçi bir günde işin bir bölü a'sını yapardı. E, dördüncü günün sonunda bakın dört gün bitti. Bir kişi daha ayrıldı. on kişiydi, dokuz kişi kaldı. Şu an bakın dört gün geçti. Bu iş toplamda sekiz günde bitiyorsa buraya kaç gün kalması lazım? dört gün kalması lazım. İş bittiği için kaça eşitleyeceğim? bire. Bakın şu üç gün, bir gün, dört gün. Tamam mı? on iki, on ve dokuz işçi sayıları eşitlediğim bir de işin bittiğini gösteriyor. Burayı çarpalım. otuz altı bölü A, on bölü A, yine otuz altı bölü A eşittir bir. Paydalar eşit olduğu için otuz altı, otuz altı daha yetmiş iki, on daha seksen iki yapar. İçler dışlar çarpımı yapacağım. A kere bir A, seksen iki kere bir seksen iki. Demek ki bir işçi tek başına bu işi seksen iki günde bitirirmiş. Bu hepsi için geçerli. Çünkü bu iş, işçilerin çalışma kapasitelerine eşit. Tamam mı arkadaşlar? Evet arkadaşlar, benim buraya kadar dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.